Hatay'da sınırdaki termal kameralara bir görüntü yansıdı. Valilik sınırdan paramotorla geçmiş olabileceği değerlendirilen terörist grubu için operasyon başlattı. Detaylara bakalım. Valilikten yapılan açıklamada Yıldırım 5 Amanoslar operasyonu kapsamında Hatay'a bağlı Hassa ilçesi kırsalında hudut birliklerinin termal kameralarına sınırda hareketlilik yansıdı. Görüntülerde sınırdan paramotorla geçmiş olabileceği değerlendirilen 2-3 kişilik terörist grubu tespit edildi. İl Jandarma Komutanlığı harekete geçti, operasyon başlatıldı. Ekim ayında Münbiç'ten Amanos Dağları'na iki parti halinde paramotorla geldikleri belirlenen iki terörist etkisiz hale getirilmiş. Birisi çıkan çatışmada kendisini patlatırken diğeri gözaltına alınmıştı. Bölgede yapılan aramalarda iki paramotor ele geçirilmişti.